Malumunuz Türkiye'de bir süreç işliyor. Biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu olarak bu sürece barış, demokrasi ve kardeşlik adına katkı vermeye çalışıyoruz. Ve umarım süreç birilerinin kişisel ajandasına kurban edilmeksizin toplumun büyük bir bölümünün içine sinecek şekilde menzile erer ve bütçesini konuştuğumuz iki bin yirmi altı yılı Kürt sorununun çözümü doğrultusunda kalıcı barışın kök salacağı, kardeşliğimizin pekişeceği, demokrasimizin güçleneceği bir yıl olur. iki bin yirmi altıdan dileğim budur. Sayın milletvekilleri, konunun uzmanı sevgili arkadaşımız Sayın Taşçıer detaylara girecektir. Ben daha genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Ee, acımasızlıkla umursamazlığın karışımında oluşmuş bir taş kalplilikle karşı karşıyayız. Bu kalp ne olursa olsun hiçbir olayda mahcubiyet yaşamayan, utanç duymayan, yüzü kızarmayan mevcut iktidara ait. Oysa ki insanın utanması, mahcup olması, yüzünün kızarması iyi bir duygudur, insanı iyileştiren bir duygudur. Örneğin Sayın Çalışma Bakanı, MESEM'lerle ilgili yönetmeliklere, mevzuatlara, kanunlara, genelgelere göre sistemin kendisinden, çocuk işçilerin ölümünden, iş kazası geçirmelerinden tırnak ucu kadar bile sorumlu olmayabilirsiniz. Tüm sorumluluğun Milli Eğitim Bakanlığı'na ait olduğunu söyleyerek kenara çekilebilirsiniz. Ya da ölümlerle, kazalarla ilgili kuru bir soruşturma açıklaması yapıp süreci kolluk güçlerine ve mahkemelere de havale edebilirsiniz. Ancak bu sorumsuzluğunuz iki bin yirmi beşte aralarında MESEM'lilerin de olduğu seksen yedi çocuğumuzun hayatının kaybetmesinden dolayı mahcubiyet yaşamanıza engel olmamalıdır. Fakat bu mahcubiyeti yaşamıyorsunuz ve bunu yüzünüzde bir övünç madalyası gibi taşıyorsunuz. Oysa ki Sayın Bakan, insanın utanabiliyor, mahcup olabiliyor olması bir zaaf değildir. Aksine bir erdemdir. Ve bence insan sadece kendi hatası ya da hatadaki payı için değil, başkalarının hatalarını, yanlışlarını engelleyemediği için de utanmalı ve mahcup olmalıdır. Hele ki çocuklarımız için. Sayın milletvekilleri, Alperen Karaçengel Tuzla'da çalıştığı iş yerinde gece saat bir sularında çıkan yangında hayatını kaybetti. Kendisi sadece on altı yaşındaydı. MESEM'li olup hayatını kaybeden seksen yedi çocuk işçi ölümü olarak ilgili bakanlıkların kayıtlarındaki yerini de almıştır muhtemelen. Ölümüne ilişkin haberlerde Alperen'in bir fotoğrafı kullanıyor, kullanılıyor. Her şeye rağmen geleceğe dair taşıdığı umudu yansıtıyor gülümsemesi. Peki siz Sayın Bakan, Trabzonlu Alperen'in o fotoğrafını gördünüz mü? Bence görmediniz. Bence görseydiniz zaten bugün burada olmazdınız.